Şimdi aslında çok çeşitli. Yani işte kuantum koçluk var, NLP var biliyorsunuz.
Hı hı.
Ama kişiyi tek bir alanda sınırlamak çok mümkün olamayabiliyor.
Hı hı.
Ve insanlara her zaman yüz yüze ulaşmak da çok müsait değil.
Hı hı. Hı hı.
Aslında yapmış olduğum eğitim programı ya da workshoplar ya da bireysel danışmanlıklar hep online sistem üzerine kuruldu. Bu şekilde olmasının sebebi de herkese ulaşabilmek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani mesela çok gerçekten uç yerlerden danışanlarım var. Online çalışabildiğimiz için tanışabiliyoruz.
Hı.
Ve maddi anlamda da bireysel seanslarda yüz yüze çalışmakla online çalışmak arasında ciddi bir fark oluşuyor tabii ki.
Tabii ki.
Online çalışmak daha ekonomik. Çünkü maliyetiniz daha az olmuş oluyor. Bir de en önemlisi artık bu yüzyılda her şey marketten bile alışverişimizi söyleyebiliyoruz kapımıza. Her şeye online olarak ulaşmak için online uygulanabilecek metotları ben bir araya getirdim.